Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte biz de ilk defa papaya meyvesini tadacağız. Şimdi şu şekilde keselim boydan boya. Şöyle çok rahat bir şekilde kesiliyor. Kavun gibi. Zaten görünüşü de biraz kavuna benziyor. Tamam. Bizimkisi çekirdeksiz çıktı. Ee, daha önce çekilen videolara bakmıştık. Şöyle ortasında boncuk boncuk tane karabiber gibi çekirdekli olanlar da vardı. Ama biraz kötü kokuyormuş yorumlarda okuduğumuza göre. Doku olarak da biraz kavuna benziyor. Böyle hafif sulu ve etli bir içi var. Şimdi şöyle keselim. Bunu bu şekilde de böyle yiyebiliriz. Bu şekilde de şöyle kesip sizler için ilk defa biz de tadına bakacağız. Şöyle dilimleyeyim önce kabımıza. Bakalım nasıl bir tadı var papayanın. Papayanın tadı şekeri az kavuna benziyor. İçi daha turuncu ve daha sulu olanların daha şekerli olduğunu duymuştuk. Siz de markette görürseniz alıp tadına bakabilirsiniz. Afiyet olsun.